Pakistan'ın Belucistan eyaletinde Çinli işçileri taşıyan bir araca intihar saldırısı düzenlendi. İlk belirlemelere göre iki çocuk hayatını kaybetti, biri Çinli, 3 kişi yaralandı. Hayatını kaybeden çocukların saldırıların gerçekleştiği yerde oyun oynadığı aktarıldı. Hayber Pakhtunkhwa eyaletindeki Dasu Barajı inşaatında çalışan işçileri taşıyan otobüse 14 Temmuz'da düzenlenen saldırı sonucu 10 Çinli 13 kişi hayatını kaybetmişti. Almanya Başbakanı Angela Merkel 16 yıllık iktidarı sona ererken Rusya'nın başkenti Moskova'ya son kez resmi ziyarette bulunuyor. Görüşmenin ana gündemi Afganistan oldu. Merkel, Afganistan'da kontrolü ele alan Taliban'la müzakere edilmesi gerektiğini açıkladı. ABD'nin en büyük cep telefonu operatörlerinden T-Mobile, siber saldırı sonucu 5.3 milyon müşterisinin daha verilerinin çalındığını duyurdu. Şirketin uğradığı siber saldırılardan etkilenen müşteri sayısı 53 milyonu aştı. Çin Merkezi Televizyonu'na konuşan Taliban'ın sözcülerinden Süheyl Şahin, Afganistan'daki gelişmelere ve uluslararası yansımalarına dair değerlendirmelerde bulundu. Şahin, Afganistan'ın yeniden imarının önemine vurgu yaparak Çin dev ekonomisi ve kapasitesiyle büyük bir ülke, Afganistan'ın yeniden inşasında büyük rol oynayabilir dedi. Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah, başbakanlıktan istifa eden Muhyiddin Yasin'in yerine İsmail Sabri'yi ülkenin yeni başbakanı olarak atadı. Malay milliyetçiliğini savunan İsmail Sabri, bundan önce ülkedeki Malayların diğer etnik gruplar karşısında ekonomik üstünlük sağlaması gerektiğine yönelik söylemleri nedeniyle tepki çekmişti. Toyota, Çin virüsü salgını nedeniyle bazı ürünlerin tedarikinde yaşanan sorunun ardından Fransa'nın Onyang kentindeki tesisinde üretimi 2 hafta süreyle durduracak. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Kuzey Akım 2 doğalgaz boru hattı projesiyle ilgili olarak bir Rus gemisi ve iki Rus yetkiliye yaptırım uygulanacağını açıkladı. Afganistan'ı terk etmek isteyenlerin akın ettiği Kabil Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı'nda çıkan kargaşada annesinden ayrı düşen 2 aylık Hadiye bebeğe Türk askeri sahip çıktı. Baba ve bebeği güvenli bölgeye getiren Türk askeri bebeğin altını temizleyerek mamayla karnını doyurdu. Bebek daha sonra babasına teslim edildi.